Arkadaşlar bu videomuzda gördüğümüz gibi jet grout çalışması yapıyoruz. Şimdi kuzey zeminde Mehmet Bey var. Şimdi Mehmet Bey bize jet grout'un nasıl yapıldığını ve mantığını açıklayacak. Buyurun Mehmet Bey.
Şimdi jet grout'ı basınçlı bir şekilde yapıyoruz. Buradaki uygulama şu anda bizim basıncımız 450 bar zemine göre.
450 bar.
Evet, 450 barla basıyoruz. Ve normal noktadan bastığımız yerden 5 metre gerisinden jet grout'ı çıkarıyor. Bu da aradaki çatlakların dolmasını sağlıyor. Yani yer altındaki çatlakları, boş zeminleri basınçla orayı dolduruyor. Jet grout sisteminin sıkıştırma.
Şimdi buradan veriyoruz, doğru mudur? Buradan veriyoruz.
Evet, buradan veriyoruz. Buradan uygulamayı yapıyoruz.
Herhangi bir delik yok. Yerden bulup buradan mı çıkıyor şimdi?
Yerden bulup buradan çıkıyor. Yani bu buradan patlatmış. Buradan çıkarıyor. Yani aradaki mesafe 5 metre bir mesafe var. Yani orada bir kanal bulmuş, kanaldan çıkıyor.
Peki jet grout'la fore kazık karşılaştırdığı zaman farkı nedir?
Arada çok büyük fark var tabii ki. Biri yatay ve dikeyde sağlıklı. Bu da dikeyde ve bunun sadece sıkıştırma özelliği de var. Fore kazıkta sütun gibi olduğu yere yapıyorsun. Jet grout öyle değil. Jet grout alttan yukarı doldura doldura geldiğimiz için dalgalı zemin, gevşek zemini daha çok, sert zemini daha az çap oluşturuyor. Atıyorum 80'lik bir çap oluşturacağım. 10 metre, 15 metrelik bir kuyuda atıyorum 5. metrede alttan yukarı gelirken 5. metrede 70 santim veyahut da işte 5. metrede gevşek zemin 80'lik yaptığımızda 90 santim oluşturabilecek bir sistem.
Anladık. Tamamdır Mehmet Bey. Bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Arkadaşlar takipte kalın.